Sabah soğuğunda arabanızı çalıştırdığınızda motorun ilk birkaç dakika biraz yüksek devirde sanki bir elektrik süpürgesi sesiyle çalıştığını fark etmişsinizdir. İşte o ses emisyonları düşürmek için çalışan ikincil hava enjeksiyon pompasından geliyor. Ancak bir gün bu sistem arıza verirse karşınıza P iki bin iki yüz altmış altı kodu çıkabilir. Bu kod ikincil hava enjeksiyon sistemi kontrol B devresi yüksek anlamına gelir. Kısaca anlatmak gerekirse aracınızın beyni yani P C M bu pompayı kontrol eden elektrik devresinde normalden çok daha yüksek bir voltaj tespit etmiş demektir. Bu sistemin görevi egzoza temiz hava basarak yanmamış yakıtın katalitik konvertörde daha verimli yakılmasını sağlamaktır. Özellikle soğuk havalarda egzoz borularındaki çek valfler bozulup sistemin içine nem alabilir. Bu nem donduğunda pompa zorlanır, sigortayı attırabilir veya devrede elektriksel dalgalanmalara yol açabilir. Genellikle bu arıza olduğunda sürücü olarak pek bir fark hissetmeyebilirsiniz. Belki motor bölümünden tuhaf sesler gelir ama asıl sorun aracınızın emisyon değerlerinin yükselmesidir. Muayeneden geçemezsiniz ve uzun vadede katalitik konvertörünüze zarar verebilirsiniz. Çözüm için öncelikle sigortaları ve röleleri kontrol etmekle başlayın. Eğer sigortalar sağlamsa pompanın kendisine giden kablolarda bir kopukluk veya kısa devre olup olmadığına bakmak lazım. Bazen sadece bir kablo temassızlığı bile beynin yüksek voltaj görmesine neden olabilir. Bu sistem biraz karmaşık görünebilir ama aslında basit bir hava pompasıdır. Gözünüzü korkutmasın.